Ben Arap Durmaz, çocuğa vurmuş 40 metre sürülerek çocuğu götürmüş, 40 metreden sonra durmuş. En sonundan çocuğun başı tekerin altına gelmiş, beyni bir yere gitmiş, gövdesi bir yere gitmiş. Oradan mahalle topladı. Şoför kaçtı, ne olduğunu görmedim. Sonra polis arkadaşlara geldi. Ben dedim Allah peygamber için bak halimizi görüyorsun. Hakkı neyse onu siz yazarsınız. Dedi tamam, ortada bir kan vardır, biz bu işi yapıyoruz. Biz daha cenazemize sapladık. Ona getirdik. Dün akşam babasına telefon açtı. Alişan Karakol'unda gelin ifadesini versin. Beraber karakola getirdi, şoförü serbest bırakmışız. Allah kaza yapan şoförü serbest bırakmış.
Kaza yapan şoförü serbest bırak.
16-17 yaşındaki bir lise öğrencinin kanı o kadar kolaysa 40 metre sürülerek götürüyorsa, öldürüyor. Bir gece savcı, hakim ve karakol onu serbest bırakıyor. Heyvah halimize. Bunu bütün basın, bütün görevlere bunu söylüyorum yani, bağırıyorum yani. Bu eğer hukuk Türkiye'de böyleyse biz ne yapalım yani? Bir genç adamın o kadar ölümü ucuz olur. Adam vurur, ezer, 40 metre altına götürür. Karakola, hakime gider diyor, valla bunun suçu yoktur. Bunu bırak edelim.
Peki
Ahmet Acar'ın oğlusudur. Ahmet Acar hat sahibidir. Zengindir. Bu işten bir iş var. Buyurun. %68 diyor, yaya geçişi yoktur, şu yoktur. Ben anlamıyorum.
Mahalle arasında yaya geçidi soruyorlar memur efendiler.
Ha. Soruyorlar.
Ben
Budur. Raporları budur. Bizim belediye başkanı Osman Baydemir'e sesleniyorum. Ben bu kooperatif başkanlara sesleniyorum. Valimize sesleniyorum. Emniyetimize sesleniyorum. Gerekirse Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Eğer o kadar bir öğrenci çocuğun ölümü ucuzse biz nereye kaçalım, ona bize bir cevap versin. Onların cevabını bekliyorum. Başka bir şey demiyorum. Şu anda bu öğrencinin katili serbesttir. Diyarbakır Kıraathane hokey oynuyor, ne oluyor bilmiyorum. Ahmet Acar yeşil para babasıydı. Neyse muhakkak onun bir torpili vardı. Bir şuyu bu torpili olmasaydık bu adam serbest bırakamazdım. Benim gibi bir gariban çarparsa, eğer serbest bırakırsa demek bir şey yok. O zaman ben yanıyorum. Acar'ın iki polis memuru, ona da çocukları vardı. Onlara sesleniyorum. Hele bu Berivan Taşkaya onların çocuğudur. Onların vicdanı nasıl kabul etti böyle %68 suç çocuğa vermiş.
Mahalle arasında suç kusur arıyorlar.
Ha.
Mahalle arasında
Sol tarafından gelmiş, sağa çıkmış, ona vermiş. Ha.
bu araba aynı şahıs. Şurada fırıncının çırağını vuruyor. Oradan kaçarak geliyor kızı sokağın başında. Yani yaya geçti olmadığı yerde diyorlar da sokağın başında kızı altına alıyor, 45 metre kız çocuğu sürükletiyor, getiriyor, burada duruyor. Ondan sonra bir şey olmamış gibi gidiyor. Karakolda teslim oluyor, karakolda savcılığa sevk ediyor, savcılık hakime gönderiyor, hakim serbest bırakıyor. Böyle bir adalet bu ülkede var ise biz bu ülkenin vatandaşı değiliz. Parası olan bu ülkede yaşıyorsa parası olmayan yaşamasın diyorlar. Ya geçti.
Ondan da şikayetçiyiz, TEDAŞ'tan da şikayetçiyiz.
Sanki üst geçit var da biz kullanamadık.
Sanki biz üst geçit var da biz kullanmıyoruz. Ondan sonra yaya geçidi yokmuş, emniyetçe yazı yazıyor. Ben burada Diyarbakır Emniyet Müdürü'ne sesleniyorum. İki tane memurun çocukları var. Burada rapor tutan memurlarını bir baksın, vicdanlarına bıraksın. Desin ki bu çocuk senin çocuğun olsaydı bu raporu tutar mıydın? Böyle bir vicdansızlık olur mu? Sen 1 milyar, eğer adamda 1 milyar ya da 2 milyar para almışsa bizim kız çocuğumuzu 2 milyara mı sattın? Vicdansız herif. Mehmet Taşka, ben kızın amcasıyım. Araç sahibi. Eğer senin oğlun benim kızımdan daha değerliyse, kanı daha iyiyse Allah seni Allah'a havale ediyor.
Efendim abi. Ha? Ha, dosyaların arasından bir işe geri geleceğim.
Orada yazıyor aracın.
Bir işim var, geleceğim. Ne oldu abi?
Adım Ahmet.
Soyadın nedir?
Andan.
Ee,
O akşam ben buradan bakkala gidiyordum.
Fırından çıktın.
Bakkala gidiyordum.
Evet.
Burada araba 120 ile falan geliyordu.
Çok hızlı geliyor. He.
Ben bu koluma sıyrıldı. Ben kendimi o tarafa attım. Kız tam kaldırıma yaklaşırken gitti kıza vurdu. Kızı önüne attı. Sonra ön tekerle arka teker kafasının üstünden geçti.
Kızın tekeri.
Sonra adam arabayı bıraktı kaçtı.